Koronavirüse karşı önlem konusunda hijyen ön planda. Ancak bağışıklığımızı güçlendirmek de önemli bir faktör. Malum virüse karşı kullanılacak bir ilaç olmadığından vatandaş doğal yöntemlere başvuruyor. Türkiye Aktarlar ve Baharatçılar Federasyonu Genel Başkanı Halit Özdemir yaptığı bitkisel karışımla koronavirüsüne meydan okuyor. Virüse karşı bağışıklık sistemini güçlendiren ve virüsleri öldüren bir karışım yapan Özdemir, bu karışımı sürekli içenlerin virüslere karşı vücut direncinin artacağını söyledi.
Bağışıklık sistemimiz kuvvetli olursa ya zaten en ufak virüsten, hani gripten düşünürsek onu bile atlatmamız çok kolay oluyor. Dolayısıyla hazırladığımız şeyler genelde bağışıklık sisteminin kuvvetlendirilmesi ve bu bakterinin vücuda gelmemesi için yapılacak bazı şeyler var tabii ki. Burada en önemli gördüğümüz şey bizim propolis. Propolis tabii bildiğiniz gibi arılar da petekte balı yaparken dışarısına propolis var ki içeriye bakteri ve virüs bulaşmasın, bala herhangi bir mikrop bulaşmaması adına dışına propolis dediğimiz şeyi örerler. Dolayısıyla insan vücudunda da bu aynı etkiyi gösteriyor. Biz onun için bu gibi sıkıntılarda tabii ki koronavirüsüyle de alakalı olarak propolis çok etkili. Yani vücudumuzda propolisi bu dönemlerde mutlaka almamız lazım vücudumuza, belli bir koruma kanı oluştursun diye.
Aktarlar ve Baharatçılar Federasyonu Genel Başkanı Halit Özdemir, özel karışımın detaylarını anlattı.
Andız dediğimiz gibi saf andız pekmezinin içerisine karanfil yağı, çay ağacı yağı ve sıvı propolis ve su bazlı ozon katıyoruz.